Herkese selam. Bugün yedi Aralık iki bin yirmi beş Pazar. Yarın büyük gün. Yarın iki bin yirmi altı yılı bütçe görüşmeleri başlıyor. Müjde var, onu sizinle paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi altı yılını yapısal reformlar yılı ilan etti. Bakan Şimşek de bu konuda çok iyimser olduğunu söyledi. Erdoğan yapısal reformlar yılı ilan edince, Bakan Şimşek de iyimser olunca bize de eyvah demek düşüyor. Hani gerçekten eyvah, başımıza neler gelecek ama iki bin yirmi altı bütçesi zaten bir başımıza gelecekleri anlatıyor. Çocuklar bile harçlık verildiğinde harçlıkların için bir harcama planı yaparlar. İşte biriktirecekler mi? Arkadaşlarıyla, e, oyuncak mı alacaklar, şeker mi alacaklar, ne yapacaklarsa ona göre harçlıklarını planlarlar. Ancak iktidar önümüze üç trilyona yakın bütçe açığıyla oluşturulmuş bir bütçe getirdi. Bütçeye göre giderler on sekiz nokta sekiz trilyon, yani on dokuz trilyon diyelim. Gelir on altı trilyon. Açığı görüyor musunuz? Yani üç trilyona yakın bütçe açığı önümüze koyuyorlar. E peki geçen sene bu millet vergisini mi ödemedi de bütçede bu kadar açık oldu? iki bin yirmi beş bütçesi de on beş trilyona yakındı ve her ay her kalemden düzenli olarak asgari ücretlisi dahil vergisini ödedi. Yani şimdi faiz giderlerine bakalım. Faiz giderleri de iki nokta yedi trilyon. Yani yüz liralık verginin yirmi lirasını biz faiz olarak ödeyeceğiz. Yani bütçe faize çalışacak. Şimdi gelelim diğer mevzuya, gelirler kısmı. Bütçenin gelirleri bizim vergilerimizden oluşuyor ve iki bin yirmi altı yılında iktidar yaklaşık on dört trilyon vergi toplamayı planlıyor. Bu şu anlama gelir. Günde otuz sekiz milyar lira vergi ödeyeceğiz. Bunun elli bir milyonu günlük sarayın harcamalarına gidecek. Çünkü bu yıl sarayın yıllık bütçesi yirmi bir milyar lira. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde altı yüz milletvekili var, o kadar çalışan insan var. Rağmen yirmi yedi milyar lira, yani paralel meclis kurmuşlar orada resmen. Şimdi vergileri ödedik. Yetiyor mu? Hayır, yetmiyor. Cezalar geliyor. Cezaları ödüyoruz. Yetiyor mu? Hayır, o da yetmiyor. Harçlar var. Bak üç yüz doksan milyar lira ceza kesip gelir elde etmeyi hesaplıyor. Gerçekten dalga geçmiyorum. Ya mesela para cezalarında şuradan size söyleyeyim. Trafik cezalarından doksan üç milyar lira elde edecek. Aman dikkat edin trafikte. doksan üç milyar lira. Bakayım vergi cezaları iki yüz altı mil, iki yüz beş milyar.
Vergi ve harçlarda ise yurt dışından getirilen cep telefonlarından elli yedi bin lira harç alınacak. üç yıldan fazla süreli pasaportlar on dört bin. Vergi beyannamesinde verilen damga <laughs> vergisi aylık sekiz yüz elli dört lira. Bir önceki yıl bu görüyorsunuz burada altı yüz elli beş liraymış. Araç muayene ücreti üç bin iki yüz seksen sekiz lira. Ve toplamda biz on dokuz trilyona yakın gelir sağlayacağız. Peki devlet ne yapacak? Hani kamuda tasarruf, kamuda tasarruf diye bir şey var ya. Hayır efendim, öyle bir şey yok. Aynı devam ediyorlar. Az önce söyledim. Cumhurbaşkanlığı için yirmi bir milyar lira, yani günlük elli sekiz milyon lira ödeyeceğiz. En çok tartışmalı olan bütçe Diyanet'tir. Diyanet iki bin yirmi altı yılında yüz yetmiş dört milyar lira verilecek. Bu yüz yetmiş dört milyar lirayı Diyanet nereye harcar? yüz yetmiş dört milyar liralık nasıl bir hizmet veriyor ülkemize? Bunun yanıtı hala yok. Şimdi gelelim milli eğitime. En önemli ve en kritik meselelerden biri, iki trilyona yakın bütçe ayrılıyor. Geçtiğimiz sene de zaten iki trilyondu bu bütçe ama çocuklara ücretsiz bir öğün yemek bile verilmedi. Okullar pislikten geçilmedi. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim dönemi başladığında öğretmenler kendi aralarında para toplayıp okulları temizlediler. O zaman soru şu, bizim paralarımız bu bütçenin programlara göre dağılımı var. Kurumlara göre dağılımı, bir de programlara göre dağılımı var. Bu bölümü, yani programlara göre dağılım kısmı iktidarın siyaseten izlediği politikaların yansımasıdır. Şimdi bakın, çocukların korunması ve gelişiminin sağlanması için elli beş milyar ayırıyor. Kadının güçlenmesi için sekiz milyar ayrılıyor. Cumhurbaşkanlığı programları içinse on milyar lira, on bir milyara yakın para harcanıyor. Yahu çocukların korun, çocukların korunması ve gelişiminin sağlanması kadar önemli bir mesele yok. Kaldı ki çocukların şiddetten, uyuşturucu maddeden korunmasının gerekliliği son yaşadığımız olaylarla zaten ortaya çıktı. İşte çocuk çeteleri, çocuk cinayetleri, çocukların işlediği suçlar, bunların hepsi ortadayken sadece elli beş milyar lira harcanıyor. Kadının güçlenmesine ise sekiz milyar harcanıyor. Siz sekiz milyar ile istihdam dışında kalan kadınları mı güçlendireceksiniz? Okuma yazması olmayan kadınlara eğitimi vereceksiniz. Kadınların yaşamın içinde var olmasını mı sağlayacaksınız? Ama gelelim ki Cumhurbaşkanlığı'nın programlarına, o on bir milyar. Bu bütçenin diğer bir noktası da var.
O da bize yerel yönetimler üzerindeki baskıların ne kadar artacağını gösteriyor. Çünkü yerel yönetimlerin güçlendirilmesi için bir nokta altı trilyon ayrıldı iki bin yirmi altı bütçesinden. Bu da bir nokta altı kat kadar Cumhuriyet Halk Partili belediyeler üzerindeki baskının artacağına işaret olabilir. Çünkü iktidar böylesi bir kaynağı tam bir nokta altı trilyonun kontrolünün kendi elinden çıkmasını istemez, istemeyecektir. E, bunlar bizim vergilerimiz ve vergilerimizin nereye harcandığını denetlemek hepimizin yurttaşlık görevi. İkincisi de burada sadece veriler ve rakamlar konuşuluyor. Dolayısıyla, e, işte mottolar, hamaset, popülist siyaset, yani gündelik siyasetin olmadığı görüşmeler oluyor bunlar ve AK Partili bakanlar da kendi yayınladıkları raporları dahi yalanlayamadıkları için, e, onların o yüz ifadelerini görmek gerçekten çok eğlenceli oluyor. Peki bu bütçe bize ne getiriyor? Bu bütçe bize daha fazla vergi yükü getiriyor. Bu bütçe sermayeye üç nokta beş trilyonluk bir vergi muafiyeti getiriliyor. Bu bütçe özelleştirmeleri getiriyor. Fakirliğin de ötesinde artık kölelik düzenine geçilmeyi getiriyor. Aristo bundan iki bin dört yüz sene önce orta sınıf ne kadar güçlüyse devletler de o kadar iyi yönetilir demişti. Ama bugün iki bin yirmi beş yılında Türkiye'de orta sınıf kalmadı. Alt gelir düzeyi de kalmadı. Resmen kölelik düzenine geçtik. İşte iki bin yirmi altı bütçesi de bu düzenin devamlılığını sağlayacak rakamlarla karşımıza çıkıyor. Ee, lütfen takip edelim.